Merhaba dostlar. Bugün sizlerle Gangstar Vegas'ın on dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Bir olursanız dördüncü kez e, Jason'la polisler takılmaca yapıyorduk. Bu bölümde başına gelecek. Eğer daha fazla Gangstar Vegas'ın yapısı gelmeyecek. Gangstar Vegas'ın bir sağ izleyin arkadaşlar. Kaldığımız yerden Jason'la maceramıza devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar geçen hafta yeni bölüm gelmedi. O yüzden e, çok çok özür dilerim arkadaşlar. Yeni bölüm gelmediği için e, kaldığımız yerden Jason'la maceramıza devam ediyoruz. Aksiyonlu maceramıza devam ediyoruz. Ee, bu seri artık arkadaşlar her cuma günü yayınlayacağım bu seriyi. Çünkü biliyorsunuz G T A San Andreas Definitive Edition serisine başlamıştık Perşembe günü. Ee, artık bu seriyi de cuma günü alma kararı aldım. Yani bu seri e, her cuma günü gelecek arkadaşlar bu seri. E, haberiniz olsun. Şurada bir yeni bir görev var. Oraya gitmek isterim ama şu an bir araba bulmam lazım. Araba bulup öyle gitmek istiyorum arkadaşlar. Aa bir dakika, polis var şurada. Ama polise gitmek istemiyorum. Aa şurada bir şey var galiba. Evet. Bakayım ne göreviymiş. Paramount görevi. Bakalım Paramount'ta ne varmış ya abi. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bence buradan çıkalım. Ya araba bulalım. Gerçekten araba bulalım. Bakın şu anda araba bulmak çok zor. Bir tane karşıma bir araba çıksa çok iyi olacak ya. Bu arabayı ben alabilir miyim? Ya ben bu arabayı almak istiyorum ama bir tane otopark bulmamız lazım. Otopark. Otoparkta araba çok kolay bulunur bence. Ha bak şu arabayı alabiliriz mesela. Ha bak sonunda güzel bir araba bulduk. Üzgünüm dostum, seni geçmek zorundayım. Yalnız araba da on numara ha. Şimdi bakalım göreve. Şurada bir görev varmış. Kırmızı bir görev. Oraya bir gidelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Çek şuradan. Allah'ım ya ben bak çarpıyorum sürekli. Normalde bildiğiniz gibi arkadaşlar Perşembe günü bu seriyi yayınlıyordum. Fakat kanalımızda yeni bir serimiz başladı. G T A San Andreas Definitive Edition. Onu artık ee, Perşembe günü aldığım için bu seriyi de Cuma günü karar aldım. Cuma günü bu seriyi yayınlayacağım arkadaşlar. Aa, öldürme oranı duş. Bunlar ne?
Zombi yoksa bunlar? Buradan çıkayım. Ne göreviymiş bu? Heh. Sopa. Allah. Sop. Çivet. Çivet şekil yapıyorsunuz ha? Çivet şekil yapıyorsunuz. Tamam. Şimdi çok iyi bir dakika. Sen de gel. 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 Kime şekil yapıyorsunuz ha? Allah. Akşam sen... Arkadaş olmadı, bunun ikinci partisine karşınızdayım. Deminki video ee, çok iyi olmadı ama ben zaten o videoyu arkadaşlar ekleyip e, yeni yani birleştireceğim o videoyu. Evet. Şimdi otoparkı bulduk yani şu abi ben bulmak istiyorum abi. Gel bakayım. Of. Headshot attım ha. Yalnız ben o göreve gitmek istemiyorum ya. O göreve ben gitmek istemiyorum. Valla o görevi ben çok beğenmedim. Şeytan görevi varmış. Oo, kaç tane kırmızı araba var burada? Şundan bir tane alalım. Aynen öyle. Ve gidelim. Hadi bakalım. Biraz servis takılmaca yapalım. Hadi bakalım. Gel bakayım sen buraya. Seni öldürdüm dostum. No. Pa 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 pa. Aa, araba, arabayla çarptım seni. Aha. Oslet. Oslet buldum, dur. Bence arabaya, bence Oslet'e gidebiliriz. Polisler geliyor. Değil mi? Polisler geliyor şu anda. Şimdi kesin beni öldürecekler. Polislerin bir tanesi geliyor şu anda. Dahası var mı dahası? Dahası olsa çok zor olur. Aa, bir dakika <laughs> kaçırdım. Hayır! Allah! Nasıl uçtum gördünüz mü? Takla attım ha. <laughs> Vallahi takla attım arkadaşlar. Şimdi dur. Şu tarafa gidelim önce. Aynen öyle. Şunu alalım. Yok. Şu, şu tarafa gidelim bence. Hoppa, tamam. Hadi bakalım gidiyoruz.
Allah! Yine uçtum gittim ya. Şimdi bakalım gidiyoruz böyle. Woohoo! Allah uçtum. Oha! Gördünüz mü o, o seti? Yaralandım. Bak sen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gidelim. Demin yaralandık. Bak şimdi. Evet şimdi arkadaşlar yeniden bir motosiklet buldum. Yalnız bunun rengi de maviymiş ha. Şimdi bunlara gidelim bakalım ne, neymiş. Dur. Şu tarafa gideceğiz. Tamam şöyle. Yalnız değil mi? Bak yine yine şeyler oldu. Heh. Tamam. Şimdi bakalım. Motosiklet bulduk. Yalnız bu abi <laughs> tamir takımı. Dur. Tamir takımı var mı bizde? Tamir takımı yok. Neyse gidelim biz arkadaşlar. Oha, çarptılar birbirine. Oho. Dostum sen nesin? Seni sopanla vururum ha. Seni sopanla vururum. Bir tane bir ya bir tane insan görsen. Bam! <laughs> Vurdum. Sen de gel. Oh, şak diye vuruyorum ha. Şimdi dur. Abacım. Ne abacım. Ne haber? Ne haber? Evet, polisler geldi şimdi. Şimdi dur. Şurada bir tane daha var. Şurada bir tane daha var abi var. Şimdi abicim iyi seyredin. Bam! Şak diye vurdum ha. Lan abacım. Abi sen ne ayaksın ya? Hı? Hala polisler burada mı?
Polisler orada galiba. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. İyi o zaman ben onların peşine gidiyorum o zaman. <laughs> Ha, polis orada. Polis orada, dur. Polis orada. Siz ne ayaksınız ya? Ne, ne ayaksınız siz? He? Bak bana sıkma. Bana sıkma, ben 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 psikopatım bak. Ben psikopatım. Şimdi buradan çıkmak istiyorum. Bin şuna. Bin. Bin şuna. Kaçıyorum arkadaşlar şimdi. Evet, tekrardan polislerle takılmaca başlıyor. Hadi bakalım. Woohoo! Evet. Yeniden polislerle takılmaca başlıyor. Ayda. Sen Sen Lan bir dakika dur. Dur dur sol. Dur. Çekil şuradan. Woohoo! Yalnız buradan çıkmak istiyorum ha. Nasıl buradan çıkmak isterim bilmiyorum. Şimdi ileride bir tane daha polis gördüm. Woohoo! Woohoo! Allah çarptım. Oo, büyük bir çarpışma oldu şu an. Dur. Lan. Haydi otur şey. Şeyden çıktık. Dur. Polis arabasından çıktık. Hadi şuradan çıkalım. Ya siz ne ayaksınız ya? Gidin şuradan. Ben bundan kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum da kaçıyorum. Woohoo! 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 Allah! Ne oldu öyle? Oo, araba bir anda, oo, araba bir anda şey oldu. Tamir etti kendi kendine. Kendi kendine tamir etti. Ya ben şu an o, o polis arabasıyla her tarafa geziniyorum şu anda. Yalnız polisler gitti mi? Polisler gitmiş, evet. İyi tamam. Ben bunları bir şey yapmak istiyorum. Abi bir dakika, o da. Bir dakika, abi bir dakika. Ona bir dakika. Onu alabilir miyim? Ya bir dakika. Hayır, hayır. Hayır. Ya Allah'ım ya, beni niye vuruyorsunuz ya? Beni niye vuruyorsunuz? Hemen polis arabasına vurayım. Bin. Çabuk bin. Evet, şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Yalnız o polis arabasını bulursam çok iyi olur. Şu polis arabası. Evet. Polis arabası dedim, polis arabası çıktı harbiden.
Polis bisikletiyle bin- binelim bence. Bisiklet diyorum. Motosikletle binelim. Aynen öyle. Motosiklete binelim. Bakalım nasıl olacak. Oo, motosiklet de çok iyiymiş ha. Evet, şimdi gidiyoruz. Woohoo! Gittik abi. Şimdi, şimdi polisler benim peşime takılıyor büyük ihtimalle. Peşime takılacak. Heh. Dur. Aha şey oldu. Çarptım. Yalnız polisler gerçekten benim peşimde değil değil mi? Ya. Aha, takıldım az önce. Şurada takıldım. Woohoo! Evet. Yalnız polisler beni bulmadı şu anda. Kesin itibariyle. Kesin itibariyle beni bulmadılar. Ben şöyle Allah gir düştüm gene ya. Hep hep mi düşeyim ben ya? Hep mi düşeyim? Neyse arkadaşlar, Amazon Gangstar Vegas'ın gelmesi takabilecek. Gangstar Vegas'ın sizden arkadaşlar. Kalın kalın. Sonra Gangstar Vegas bölümünde görüşmek üzere. Bu seri arkadaşlar her cuma günü Tek YouTube kanalında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.